Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Balya ilçesine otuz beş kilometre mesafede oldukça güzel, büyük bir köyümüzde yedi bin metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Yani yedi dönüm. Bulunduğumuz köye üç yüz metre mesafede doğayla, ormanlarla iç içe bir yer. Gerçekten manzarası da çok güzel. Köyümüz de büyük. Köyümüzde bakkal, market, e, lokanta, her şeyimiz mevcut. Gönen'e otuz beş kilometre, Balya'ya otuz beş kilometre. Yani Gönen'le Balya arasında bir köyümüz. Şöyle bir yerimize bir bakalım. Tarlamızın sınırı buradan böyle başlıyor değerli izleyicilerimiz. Girişimiz de buradan. Şu an girişimiz kapalı olduğu için tarlanın içerisine giremeyeceğim. Drone çekimlerinde de göreceksiniz zaten. Diğer üst tarafı ormana sınır. Yerimizin alt tarafı da resmi kadastro yoluna cephe değerli izleyicilerimiz. Köye de çok yakın yerimiz. Yani yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Sınırlar böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz ileriye doğru. Böyle devam ediyor.
Sınırlarında oldukça biraz fazla ağaç var. Diğer tarlanın giriş kısmına da kapattıkları için yere giremedik. Buradan aşağıya doğru böyle devam ediyor yerimiz değerli izleyicilerimiz. Yerimizin sınırı böyle devam ediyor. Muhteşem kuş sesleri doğanın içerisinde. Yerimiz gerçekten çok güzel. Bulunduğumuz köyde çok yakın yerimiz. Değerli izleyicilerimiz. Böyle devam ediyor. Yatırımlık olabilir ve hayvancılık yapmak için güzel bir yer değerli izleyicilerimiz. Az önce videomuzun başında da belirttiğim gibi yerimizin girişi tam bu noktadan. Fakat burasını mal sahibi kapattığı için biz giremedik. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten güzel. Köye çok yakın, üç yüz metre mesafede. Balya'ya otuz beş kilometre, Gönen'e otuz beş kilometre. Güzel bir köyümüzde yedi dönüm bir tarla tanıtımı yaptık. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.